Arkadaşlar geçenki videomuzda onu yapamadık. Şimdi yeni hatırlıyorum ben. Şimdi hatırlıyorum. Şunu çalkalayacaktık. Dur. Salladık. Şimdi şu tarafa sıkmayın. Ondan sonra arkaya fırlıyor. O yüzden siz şu tarafa sıkın. Dur. Dur arkadaşlar. Yani bu kadarcık sıkabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Çark da var içinde, haberin olsun. İlk önce onu çevirelim. Kaç geldi? 3. 3 geldi. İçimden ya anne yavaş yavaş geliyor dediğinde sen bana haber ver. Tamam mı? 1.
Geliyor. <laughs> Heyecan dorukta.
Ya çok heyecanlıyım ben, yapamayacağım ya.
Hadi.
Tamam.
Geliyor.
Şimdi oyunumuz böyleydi. Dur anneye bakayım.